Arkadaşlar merhaba. Ee, Alfa Kral YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, yine bir kazı kazan videosu çekeceğiz. Bu sefer ona katlı aldık. on adet. Normalde bu videomuz yoktu. Fakat bir tane e, izleyicimiz tarafından tavsiye edildiği için aldım. E, videoma geçmeden önce bir şey söylemek istiyorum. E, bir tane video paylaştım. Yaklaşık iki ay oldu. Bu paylaştığım video çektiğimiz kredilerin hayat sigortaları ile ilgili. Ee, tabii çektiğimiz kredinin miktarına göre o kadar yüksek hayat sigortası kesiliyor. Biz bu hayat sigortalarını geri alabiliyoruz. Eğer hayat sigortam boşuna gitmesin, ben bankaya paramı kaptırmak istemiyorum diyorsan o videomu izleyip e, adımları uygulayarak geriye alabilirsiniz. İyi seyirler diliyorum. Şimdiden bol şanslar. Başlayalım kazımaya. Bu e, kazıdığım kazı kazan esmer adama gelsin. yirmi sekiz, kırk dört, otuz beş ve sıfır sekiz. Bir tane L harfimiz var. yirmi altı, bir tane K çıktı. otuz yedi, on beş, on sekiz, on bir, kırk bir, kırk yedi, otuz altı ve on üç. K ve L harfimiz var. Bu harflerin ne olduğunu bilenler yoruma yazsınlar lütfen. İkinci kuponumuza geçiyoruz. Bu kuponda Burak Ü arkadaşımıza gelsin. on altı T, yirmi dokuz, kırk bir, on sekiz, on yedi, kırk dört, yirmi bir, kırk bir. on T L buradan aldık arkadaşlar. Evet. Bir on T L de buradan aldık. yirmi T L. Bir on T L de buradan aldık. otuz T L. iki T aldık. kırk T L. kırk T L bu kupondan şu an çıktı. Evet, bir on T L daha aldık. elli T L. Evet, bakalım daha var mı? Evet, bir on T L daha aldık. altmış T L. Kuponumuzdan altmış T L çıkmış bulunmaktadır. Evet Burak kardeşim, çok şanslısın. Şimdi ikinci kuponumuza geçiyoruz. Bir tane bayan e, arkadaşımız Belinay Baş. Ona gelsin. Bakalım şansı ne kadar. otuz iki K diyor. on bir, yirmi yedi, kırk dört. Evet. yirmi üç, yirmi dokuz, otuz dört, otuz yedi, otuz üç, yirmi dört, sıfır dokuz, kırk sekiz, on dokuz ve kırk yedi. K ve B var. Bunların ne işe yaradığını lütfen yorumlara yazınız. Evet. Üçüncü kuponumuza geçtik arkadaşlar. kırk sekiz X çıktı. Bir X daha çıkarsa bin T L. Öyle biliyorum, yanlış hatırlamıyorsam. T çıktı. otuz yedi kırk. Şu an heyecan bastı bana ya. Evet, sıfır sekiz kırk beş on iki sıfır dokuz sıfır dört kırk bir yirmi sekiz otuz iki otuz bir ve otuz altı. Şu an içeride yok. X ve T var. Bunların ne işe yaradığını lütfen yorumlarda belirtiniz. Evet. Şimdi diğer kuponumuza geçiyoruz. kırk dokuz K sıfır dört otuz bir sıfır dokuz. Şöyle başlayalım. sıfır altı on üç otuz dört, kırk dört, otuz sekiz, otuz dokuz, yirmi üç, yirmi yedi, kırk sekiz, kırk yedi B. K ve B çıktı. Lütfen yorumlarda belirtiniz. Evet. Bu kuponumuzda Yılmaz B'ye gelsin. Yılmaz C. on dokuz B sıfır yedi kırk altı on bir yirmi beş otuz sekiz yirmi dokuz pardon kırk dokuz sıfır bir. Ee, B B geldi. Yani e, bu iki B geldiğinde on T L olarak biliyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Diğerini kazıyoruz şu an. Ve kırk sekiz. Devam. kırk. Evet, çarpı iki beş. on T L buradan yirmi. Kuponumuzda yirmi var şu an. on iki ve on yedi. iki çarpı beş on B B yirmi T L olarak biliyorum. Yanlış biliyorsam lütfen düzeltiniz. Evet, diğer kuponumuza geçelim. sıfır sekiz tersten kazıyorum bu sefer. kırk altı, kırk üç ve yirmi beş. Bu sefer ortadan kazıyalım. yirmi dokuz T, yirmi bir L. Evet. yirmi sekiz, otuz üç, on dokuz, yirmi altı, kırk, otuz bir, yirmi iki ve yirmi üç. Evet, ee, T ve L geldi. Lütfen belirtiniz ne olduğunu. Ben bunları fazla anlamıyorum. O yüzden bunun da ilk kazanıyım. Evet, başlayalım diğer kuponumuza. kırk, sıfır dokuz, yirmi iki ve yirmi sekiz. Evet, yirmi beş L, sıfır altı, sıfır bir, on altı ve otuz dört. Bir harf var burada ama. yirmi dokuz, bir, bir rakamla kaybettik orayı. yirmi yedi, evet, rakam yine yirmi altı, L ve B var bak burada gene. kırk bir on yedi. Diğer kuponumuza geçelim. sıfır bir yirmi üç otuz iki B sıfır üç sıfır altı yirmi sekiz otuz bir kırk üç otuz altı on beş yirmi dokuz kırk iki sıfır dört B B geldi, bir on T L oradan biliyorum. Ee, burada da bir on T L var, yirmi T L. Yanlış bilmiyorsam yirmi T L de buradan aldık. Şu an son kuponumuza kazıyorum. Bu son kuponumuza tüm üyelerimize gelsin. Ee, lütfen arkadaşlar videoyu izledikten sonra kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. on dokuz M yirmi beş on beş ve yirmi üç. Bakalım ne çıkacak. yirmi dört L. Ya bu rakamlardan fazla anlamıyorum da M L çıkıyor. Bunlar birbirine mi şey yapıyor? yirmi dört, kırk dokuz, kırk yedi, otuz üç, sıfır üç, kırk sekiz, kırk beş, kırk bir, kırk. Son rakamımız kaldı. Evet. yirmi sekiz. Arkadaşlar teşekkür ederim izlediğiniz için. Lütfen tekrardan söylüyorum, kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Ee, siz abone oldukça biz büyük bir aile olacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.